Ben gideyim de şu gölge şövalyesini geçmişe, Gürbüz'ü de parmaklıklar ardına göndereyim. Sen de Kamos'un yerini tespit et.
Oo, plan gibi plan.
Hı.
Herkes diğer şirkette galiba. Burada kimse yok ki.
Aa, ben geldim. Olmuyor mu yani?
Bak bak laflara bak. Akıncı.
Akıncı tabii. Ara görüntüler geçtiğine göre dövüşmeye başlayalım mı?
Bir dur. Bir rahat durmuyorsun ki. <laughs> Beni yenemezsin Akıncı. Ben güçlü bir şövalyeyim.
<laughs> Güçlüsün, güçlüsün de şövalye dediğim bu kadar konuşmaz ama. Neyse, benim senin bilmediğin birkaç numaram daha var. Ortaya çık Behmut! Ay, bir dakika, bu başka bir dizideydi.
Ne dizisi?
Hatırladım, Cille'deydi. Neyse.
Cille ne ya? Dumanlı top. Cille bu mu? Aa! Aa! Tam da Gürbüz'le iyi anlaşmaya başlamışken.
Bu iş bu kadar. <laughs> Gürbüz Alisa'yı arıyor galiba.
Aramıyor ki. Yanında. Bak yanında. Bak. Baktın mı?
Belli ki Alisa'nın yazdırdığı mesajda başka bir şifre daha vardı. Onları biraz fazla hafife aldım.
Eğer bir gün yakalanırsam benim üzerimden seni de yakalamaya çalışacaklardır. O zaman geldiğinde şifreli konuşacağım.
Nasıl yani? Anlamadım.
Ay Gürbüz! Anlamını beklemedim zaten. Olur da bir gün sana renkli dersem yardıma ihtiyacım var demektir. Akıncı'dan bir şey almak için ona bir şey vermek gerekir.
İyi de ben senin nerede olduğunu nasıl bileceğim? Hem ne vereceğim? Benim kafam çok karıştı ama.
Ha kafam var bir de karıştı. Neyse onu ben halledeceğim.
Ama ya.
Sana ulaştıracağım mesajın her cümlesine dikkat et. Akıncı bilmeceleri çözmeyi çok sever. Ona istediğini vereceğim. O şifreyi çözdüğünü sanacak ama şifre ilk kelimelerin baş harflerinde değil, son kelimelerin baş harflerinde olacak.
Alisa'yı elimden kaçırdım. Nergis ortada yok. Artık bir şeyler yapmamız gerekiyor Cezeri. Her şeye yetişemiyorum. Bu durum değişmeli. Sen Kamos'un yerini belirledin mi?
Henüz değil ama uğraşıyorum. Çalışıyorum.
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.